Merhaba arkadaşlar, ben Navek Okçuluk'tan Ramazan Yıldırım. Bu videomuzda sizlere Helix Hawk nişangahını tanıtacağım. Nişangah, isabetli atışlar yapabilmemizde bize en çok yardımcı olan yay aksesuarımızdır. Bu yüzden atış öncesinde hassas bir şekilde ayarlanması gerekir. Malzeme kalitesi, ayar mekanizmasının hassasiyeti ve titreşim emme özelliği iyi bir nişangahı diğer nişangahlardan ayıran en temel özelliklerdir. Öncelikle nişangah çantamızı açarak içerisinde neler olduğuna bir göz atalım. Çantamızın içerisinde bir adet nişangahımız, bir adet klasik yay pinimiz, yay üzerine nişangahı sabitleyebilmemiz için 2 adet bağlantı vidası ve 1 adet alyan anahtarı, 1 adet klasik yay pin adaptörü, 1 adet makaralı yay mercek adaptörü, ayrıca adaptörleri nişangah üzerine sabitlememizi sağlayan somunlar ve somon anahtarı bulunmaktadır. Helix Hawk nişangahın kırmızı, siyah ve mavi seçenekleri mevcuttur. 6000 serisi alüminyumdan üretilmiş olan Helix Hawk nişangah, özellikle fiyat performans açısından değerlendirildiğinde muadillerini geride bırakmaktadır. Daha çok orta seviye ve ileri seviye sporcular tarafından tercih edilen Helix Hawk nişangah, sağlamlığı ve hassas ayar mekanizması ile tüm sporculardan tam puan almaktadır. Helix Hawk nişangahı diğer nişangahlardan ayıran en önemli özellik, içerisinde bulunan adaptörleri sayesinde klasik yayda ve makaralı yayda kullanabilmenizdir. Üzerinde bulunan topuz vidaları sayesinde sağa sola, aşağı yukarı kolayca ayarlayabilirsiniz. Nişangah üzerinde bulunan lazerle işlenmiş mesafe cetveli, mesafe ayarlarınızı unutmamanıza yardımcı olacaktır. Hareket mesafesini hızlı ayarlayabilmek için yan tarafında bulunan butona basarak mesafe ayarınızı hızlıca yapabilirsiniz. Ayrıca arpacığınızı ve merceğinizi kolayca çıkarıp parçalara zarar gelmeden nişangah çantasında muhafaza edebilirsiniz. Ek olarak atış esnasında nişangah üzerinde oluşabilecek titreşimleri minimuma indirebilmek için nişangah üzerine mini damper ve side damper takabilirsiniz. Ayrıca klasik yay atışlarında nişangah üstü clicker takarak Hawk nişangahını kullanabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere Helix Hawk nişangahı tanıttık. Daha fazla ürün inceleme videosu izlemek isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki ürün inceleme videomuzda görüşmek üzere.